Sayın seyirciler, Yükseköğretim Kurulu devlet üniversitelerindeki ikinci öğretim programlarının kapatıldığını açıkladı. Peki ikinci öğretimde okuyan öğrenciler şimdi ne yapacak? Detaylar için Ülke Televizyonu Ankara temsilcisi Mustafa Pala'ya hemen dönelim. Mustafa Pala, kolay gelsin. Neler aktarırsın, konuya dair detayları senden dinleyelim.
Gözde üniversite eğitimi için, fakülteler için birbirinden farklı yenilikler bu yıl itibariyle hayata geçmiş oluyor. En önemlisi elbette devlet üniversitelerindeki ikinci öğretim programları. Az önce Yükseköğretim Kurulu yani YÖK Başkanı Erol Özvar açıklamasını yaptı ve bu sene itibariyle devlet üniversitelerinde ikinci öğretim programlarının kapatıldığını söyledi. Geçtiğimiz yıl sadece 80 bin öğrenci ikinci öğretim programlarına kayıt yaptırmıştı. Buradaki düzenleme gelecek anlamda istihdama yönelik daha yenilikçi bir planlamanın gerçekleştirilmesi ve ona göre yeni programların ve bölümlerin açılması. Tabii üniversite sayısının artmasıyla birlikte de artık ikinci öğretim programlarına da gerek kalmadı. Hem derslikler hem fakültelerin alanları, programlar genişletildi ki geçtiğimiz yılda sadece 80 bin öğrenci ikinci öğretim programlarına kayıt yaptırmıştı. Bu yıl itibariyle devlet üniversitelerinde ikinci öğretim, yani halk nezdinde söylenilirse ya da öğrencilerin nezdinde ifade edilirse daha çok gece başlayan, akşam saatlerindeki başlayan öğretim programları kapatılmış oldu ve ilerleyen yıllarda da vakıf üniversitelerinden de aynı duyarlılığın hayata geçirilmesini talep etti YÖK Başkanı ve bu konuda da istihdama duyarlı bir programın da hayata geçmesi gerektiğini vurguladı. Sadece ikinci öğretim programları kapatılmadı. Bununla birlikte bazı bölümlerde de değişikliğe gitti. Kontenjan azaltıldı. Mesela mimarlık gibi, eczacılık gibi programlarda, beslenme gibi programlarda da kalitenin arttırılması ve istihdamın daha sağlıklı bir şekilde hayata geçmesi için bu bölümlerdeki hem öğrenci hem de akademisyen sayılarında da bu yazdan itibaren, yani bu yeni eğitim öğretim yılından itibaren kontenjanlar sınırlandırılmış olacak. Tabii Türkçe için de ayrı bir parantez açıldı. Türkçenin akreditasyonu için de yeni bir gelişme yaşanacak bu sene itibariyle. Yani yükseköğretim kurumlarına baktığımız zaman üniversitelerde bu yıldan itibaren yeni bir dönemin başlayacağını ifade edelim. Geçtiğimiz yılda 35 yaş ve üzerine ikinci öğretimde bir sınırlama gelmişti. Özellikle açık öğretimde bir sınırlama gelmişti. Bu yıl itibariyle de üniversitelerde, özellikle devlet üniversitelerinde ikinci öğretim programları tamamıyla kapatılmış oldu. Tabii ilerleyen dönemlerde yine yeniliklere ilişkin Bazı kararları da görmüş olacağız. Hem devlet üniversitelerinde hem de özel üniversitelerde bir kez daha vurgulayalım. YÖK'ten yapılan açıklamaya göre üniversitelerde ikinci öğretim programı kapatılmış oldu. Sadece ve aynı zamanda devlet üniversitelerindeki bu programın vakıf üniversiteleri de yansımasını ve aynı zamanda istihdama yönelik bazı projelerin geliştirilmesine vurgu yapılmış oldu. Bir kez daha vurgulayalım. 35 yaş üstü için de sadece açık öğretime kayıt yaptırabilme sınırlaması gelmişti. Geçen sene 1308 ikinci öğretim programına da 80 bin öğrencinin de yerleştiğini vurgulayalım ki rakamların da her geçen yıl azaldığını da belirtmekte fayda var. Evet, Gözde Yükseköğretim Kurumu'nun açıklamış olduğu veriler, bilgiler bu şekilde. YÖK Başkanı Erol Özvar bu yıldan itibaren devlet üniversitelerinde ikinci öğretim programlarının kapatıldığını, beslenme gibi, eczacılık gibi, mimarlık gibi bölümlerde ise hem öğrenci hem de akademisyen konusunda da kalitenin arttırılmasına yönelik kontenjanda azaltılmaya gidileceğini söylemiş oldu.